Zaman zaten 15 dolarlar, ondan sonra keza bunun altında bulunan bölgelerden bir tanesi 10 dolarlar, 15, 20, hatta bakın 20 dolarlar bile alınabilecek seviyeler. Yani uzun vadede tutulursa, ben uzun vadede alsam parçalı alırım. Kasamı 5'e bölerim. İlk alımımı örnek veriyorum 15'ten yaparım. İkinci alımımı 20'den yaparım. Ha baktım düştü. Bir alım yine yaparım. Onu da ortalama düşürmek için 18'lerden veyahut da tekrardan 15'lerden veyahut da 10'lardan alırım. Sonra beklerim. Parçalı bir şekilde de satmaya başlarım. Avax 15'ten aldım. 30 dolar oldu mu kasam 2x. %20, %30 satış yapmaya başlarım. Girişime stop atarım. Tekrardan gelirim. Ne yaparım? Ufaktan satış yapmaya başlarım. Yani coin yükseldiği zaman. Diyelim 50 dolara gitti. Parçalı yine satarım. %30, %40. Girişime stop atarım. Sonra giriş seviyemi yani stop seviyemi hep yükseltirim. Böyle.